1-8 Eylül haftası Oğlak Burcu. Sevgili Oğlak, bu hafta gökyüzü seni özellikle aşk, yaratıcılık ve kendini ifade etme alanlarında destekliyor. Hayata daha keyifli bakmayı öğrenmen için fırsatlar gelecek. İş, kariyer, yaratıcı projelerde öne çıkabilirsin. İş ortamında enerjini daha verimli kullanma şansı var. Riskli adımlarda sabırlı olursan ilerlemen hızlanacak. Para gelirini artıracak yeni fikirler gündeme gelebilir. Yatırımlarını dikkatle planlamalısın. Keyif harcamalarında aşırıya kaçmamaya dikkat et. Aşk ilişkiler. Aşk hayatında hareketlilik var. Partnerinle daha romantik bir dönem yaşayabilirsin. Bekar oğlaklar için sürpriz bir tanışma şansı gündemde. Ruhsal alan. Bu hafta kalbini açma ve içsel neşeni çoğaltma zamanı. Sanat, müzik veya hobiler ruhuna çok iyi gelecek. Çocuklarla vakit geçirmek de sana enerji katacak. Haftanın mesajı. Sevgi ve yaratıcılık kalbinden aktığında hayatın sana sunduğu keyfi daha çok hissedeceksin. Sevgili Oğlak, bu hafta seni en çok hangi konu etkiledi? Aşk mı, yaratıcılık mı, yoksa maddi konular mı? Yorumlarda paylaş, birlikte değerlendirelim. Videoyu beğenmeyi unutma. Haftalık burç yorumlarını kaçırmamak için abone ol ve bildirimleri aç. Videoyu paylaşarak daha çok kişiye ulaşmamı sağla. Kendi doğum haritana özel astroloji danışmanlığı için bana ulaşabilirsin.